Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Çok hızlı bir giriş oldu. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bugün yanımda ekipten kuzenlerim var. Bir de Junior'lardan Mehmet Erim var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş bulduk dermiş Mehmet Erim de. Bugün arkadaşlar emojilerle şarkı tahmin etme yapacağız. Bakalım kim tahmin edebilecek, kim tahmin edemeyecek. Hadi o zaman geçelim videomuza. Evet arkadaşlar şu an görüyorsunuz.
Yok.
Görüyorsunuz şu an ekrandaki şeyi. Hangi şarkı olduğunu. Şimdi dünyanın üzerinde şeyler var. Dalgalar var. Dere filan.
Dağ bayıra yüzüyorum. Alarmı kaçırdım.
<laughs>
Benim beynim yok, sınavda ne yapacağım?
Saat olsa o.
Ne bileyim.
Çok güzel bir şarkıymış.
Yalnız bu çok zor ha. Ben
Saat
Ya görmüyor musun Zeyno alarmı <laughs> kaçırmış.
dünya.
<laughs>
orada saati bilmiyor.
Saat mi saat?
Bak hayır ya, bak şimdi alarmı kaçırmış.
Zeynep sohbet ayağını kaçırmış.
Beynim yok, sınavda ne yapacağım?
Şimdi
Güzel falan da şuradan geçen yüzüyorlar.
deniz ne alaka peki onu açıkla. Deniz ne alaka onu açıkla. Bir şey söyleyeceğim.
Zeynep sohbet ya.
Okula yüzerek gidecek. Belki olabilir.
Ha, alaka. Arkadaşlar ben sözelciyim, burada birazcık işiniz var ama neyse. Şimdi bak.
Alarmı kaçırıp okula yüzerek gidecekmiş.
Diyor ki dünya var. Her yerde deniz varmış. Dünyanın her tarafında hep dünyanın dört tarafı denizlerle mi çevrili?
Burada beş taraf ne biliyor?
5 Zeynep sohbet 5.
Sonra yüzüyor bir yerde denizde saat saat denizde saat miymiş şurada acaba? Bulamadı diyor.
Aynen kuzen, Eşref saati.
Ay. Şimdi
Fazla bilimsel açıklama yaptı yalnız.
Dereden yüzerek bir yere gidiyor. Saat.
Efe ya sen ne karışıyorsun işimize bizim?
Şimdi bak ben size açıklıyorum. Alarmı kaçırmış, sınavı kaçırmış. Benim beynim yok diyor, dağ bayıra yüzerek okula gidiyor arkadaş.
Öyle bir şarkı var mı peki kuzen?
Tamam ben bulacağım, siz de benim kafamı karıştırıyorsunuz.
Olabilir, neden olmasın ki?
Ya ben yoruldum.
Kuzen ben şarkıyı tahmin edemeyeceğime göre benim tek görevim rakiplerimi elemek şimdi.
Biliyorsun galiba.
Senin görevin mantık yürütmek.
Ben galiba
Artık
Evet.
buldum.
yürüttüm işte, okula geç kalmış diyorum.
Ben galiba buldum.
Alarmı kaçıran illaki okula mı geç kalıyor? Belki başka bir yere geç kaldı.
Şimdi aranızdaki en çok şarkı dinleyen kişi olarak bence bulmam çok normal.
Evet belki
Şarkıları ezbere bilmem de şey.
Zeynep Sude.
Her yerde deniz değil, okyanus. Şarkının devamını bilmiyorum ama Derya Ulu'ydu sanırsam. Okyanus şarkının ismi. Yanlış değilse eğer.
Tamam kuzen, şu üç geri geri üç cümleyi kur bana. Şarkının sözlerini söyle.
Şimdi şarkının devamını bilmiyorum. Sözlerine bakayım hemen. Bir dakika. Ha şey.
Emojilere göre de
Sen boğuldun derede zamanla unutulur. Hani aklın mı? Aklın mı ne nerede?
Ha, olabilir ama dağ bayıra yüzüyor yani, ne bileyim yani bilmiyorum.
Evet aslında ikinci fotoğrafta boğulmayla ilgili bir eylem yok şimdi.
Artık başlayacağım mı?
Olsaydı ikinci fotoğrafta yüzmeyle ilgili bir eylem var.
benziyor Zeynep Sude'nin dediğine göre. Evet. Bak şimdi Zeynep Sude deyince emojiler şey yaptı aynen şarkıyı.
Ya tamam, hadi hadi okyanustur tam ya, en mantıklısı o, devam et.
Dur. Evet oymuş.
Her yerde okyanus sen boğuldun derede. Zamanla unutulur hani aklın
Ay sanki ne buldun ha?
Tamam arkadaşlar teşekkür istemez.
Bunda da dere var. Her şeyde de dere var arkadaş ya.
İstersen de neyse.
Ablaya laf etme.
Değindim taş bulamadım. Değindim taş bulamadım. Bunu ben biliyorum. Bunu ben biliyorum.
Bize ekran gelmedi.
Bunu ben biliyorum.
Bana geldi ekran
Bunu ben
Bana
ama
biliyorum.
Ama
gelmedi.
anlayamadım.
Bunu ben biliyorum.
bir şey. Zaten doğru.
Ya bana gelmedi ki.
Değindim taş bulamadım.
Nasıl gelmedi? Bir dakika yine arkadaşlar.
Ha, geldi.
Heh.
Ha, geldi mi? Şimdi aşağı ok gösteriyor.
Su yolunun üzerine taş koydum.
Ne oluyor lan?
Bence çok mantıklı bir insanım.
Nehire taş düştü. Çığ, çığ, çığ indi.
Nehire mi?
Değindim taş bulamadım.
Çığ.
Ya arkadaşlar, su yolunun üzerine taş koymak. Taş koymak geçişi durduruyor, yüzden dur işareti var ve taşı gösteriyor ve deniz var. Su yoluna taş koymak.
O ne lan öyle? Laf, deyim bulmuyoruz. Atasözü bulmuyoruz. Şarkı buluyoruz.
Değindim taş bulamadım. Değindim taş bulamadım.
Sonunda edebiyat.
Nereden biliyorsun dereye indim taş bulamadım dediğin?
Nerede bak?
Tamam, başka şarkı olamaz mı yani? Sen nereden biliyorsun üstelik o şarkıyı Mehmet Erim?
Öğrendim canım benim.
Öğrendin canım benim.
Bir şey söyleyeceğim. Yalnız mantıklı Mehmet Erim dediği.
Değindim taş bulamadım.
Evet, Mehmet Erim diyor dereye indim
Değindim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne dedi ki?
Dereye indim, taş bulamadım. Çok mantıklı şu an geldi bana.
Cidden öyle bir şarkı var mı?
İnmek, akar işareti, dere, taş bulamamak.
Küçük küçük beyinlerine şarkılar biliyormuşsun sen.
İnce işareti vesaire.
Tamam da öyle bir şarkı mı var ya?
Ne?
Ben niye bilmiyorum?
Yok mu? Var.
Değindim taş bulamadım abi.
Tamam dur, biz de tahmin edelim.
Var galiba. Bekleyin.
Bak.
Efe Erim boş zamanında dereye inip taş mı arıyor?
Bu bunun üstünde. Bu
<laughs>
Hayır, öyle bir şarkı var diye biliyorum ya da türkü gibi işte.
bunun üstünde. Bak bu bunun altında. Demek ki
Abi bekleyin.
bak ok işareti gösteriyor.
Tamam abicim, tamam olabilir, tamam bir şey demedik. Sadece biz de tahmin yürütmeye çalışıyoruz.
Abi bir şey söyleyeyim. Cidden öyle bir şarkı varmış bu arada.
Hadi. Hadi.
Varsa vardır.
Öyle bir şarkı varmış. O mu acaba?
Hadi.
Adı ne adı? Ad önemli.
Neyse cevaba bakalım.
Değindim.
Söyleyeyim mi? Yine ben kavur balıkları.
Değindim taş bulamadım.
O ne be? Kavur balıkları.
Şey hani kavur ak, evet.
Kavur ne Zeyno?
<laughs> Ben şarkıyı biliyorum bu arada.
Hadi başla.
Neyse cevaba bakıyoruz.
Değindim.
Ne kadar bulamadım ya ben. Onun dediğini gördüm.
Mehmet Erim doğru bildi yalnız.
Kara kaşı, kara kaşı, kara kaşı, kara kaşı, kara kaşı. Kara kaşı biliyorum bunu da. Kara kaşı.
Kara kaşlı mı?
Ay, kayım kaşı, kayım kaşı.
Neresi?
Kayım kaşı, kayım kaşı.
Kalem kaşlı.
O ne?
Kayım kaşı biliyorum, kayım kaşı.
Tamam, kalem kaşlı, kalem kaşlı göz var tamam da diğer emojilere bakıp şey yapalım. Mehmet Erim doğru bildi bu az öncekini.
Ha, gözü sürmeli etekli dans. Yok.
Kara kaşı.
Bir şey diyeceğim de. Şimdi bu ilk baştaki saçma sinsi sinsi bakan emoji ne?
Ay kayım kaşı.
<laughs>
Diyor ki bak Zeyno ben çözdüm. Diyor ki gel dans edelim diyor. Dans daha
Kara kaşı.
Sinsi bakıyor mu?
Ay.
çağırıyor diyelim.
Kayım kaşı.
Abicim tamam, orada kalem kaşlı anlatmak istiyor. Bak burada bir emoji daha, bir emoji daha, bir emoji daha var.
Sonra
İşte onu toplayıp bulacağız şarkıyı.
Hayır.
ha böyle gel gel diyor, dans edeyim diyor.
Ya bunların hepsi çok zor değil mi ya? Benim hiç aklıma gelmiyor.
O da koşuyor anlamı.
Mehmet Erim demesine bak, gel gel dans edelim diyor.
Ya dans ya da etek.
Kırmızı etek.
Evet gel gel dans edelim diyor.
Arkadaşlar siz de yorumlara yazın hangilerini bildiyseniz siz de aşağıdan yorumlara yazmayı unutmayın.
Öyle kazık sormuşsun ki hiç kimse bilemez bunları ya.
Mehmet Erim
Kalem kaşı.
ben de bilmiyorum.
Göz. Göz. Gel diyor. Bunda da koşuyor galiba. Neyse bilmem de.
Sanki aklıma bir şey geldi ama.
Bir şey soracağım. Nereye geldi bana?
Benim de aklıma bir şey geldi.
Ya Zeyno işte.
Bu en baştaki gel, evet bak bu en baştaki gel.
Gel diyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu emojiyi bana bulabilir misiniz ya? Ben bulamam bunu.
Ben buldum galiba şarkıyı.
Bana bulun, ben kırılırım.
Hangisini?
Kara kaşı.
Vay, benim aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Ben buldum galiba şarkıyı.
Kaya. Kalem kaşı. Kalem kaşı.
Şarkı bence şey geliyor bak kalem kaşlı Manuş Baba'nın.
Bana biraz daha süre verin.
Geliyor bak kalem kaşı, anladım.
Ha şey eteği belinde.
Evet o galiba.
Geliyor bak kalem kaşı.
Aa evet evet, o doğru.
Kırmızı eteği.
Aa bir dakika.
Eteği
Evet.
Geliyor bak kalem kaşlı eteği belinde, evet o şarkı.
Geliyor bak kalem kaşı eteği.
Hadi şarkıyı ver.
Hadi.
Vereceksin mi artık şarkıyı?
Gördün mü? Gördün mü? Bildim.
Tamam kalem kaşlı sen de, sen de bildin ben de bildim. İlk ben söyledim.
Bayram için çözülmüyor. Bayram için çözülmüyor.
Bir dakika, ben şimdi hikayeyi oluşturuyorum. Bak şimdi ortadaki çocuğun gözü iki kızda da var ama bir kız onu reddediyor. Tamam mı?
Aga be.
Hmm.
Ha, sonra?
Sonra işte kalp var biliyorsun. Diyor ki halatla ömrümüzün sonuna kadar birlikte olalım diyor.
Ama olamıyorlar. Aga be.
Elif bu masada dinler misin? Teşekkür ederim.
Hadi be.
Elif ve hikayeleri.
Bir şey diyeceğim, bu şey değil mi? Hani bir şarkı var.
Ceren bilgi verdi.
Bak.
Ne var?
Bu böyle diyor.
Mihriban diye. O değil mi?
Bu da ip var. Kırmızı burada
Açıkla kuzen, sözlerini açıkla.
yapmış. O da çift
Sözleri şey yap, emojiler zaten ortaya çıkartır onu. Sözlere göre.
yapıyor. Yanında da kayba.
Ben Mihriban şarkısını hiç bilmiyorum.
Anladım.
Ceren'in ağzından bir şarkı dinleyemeyecek miyim ben şimdi?
Ceren söyle de kısa kısa söyle. Telif de yedirttirme bize.
Sesimiz kesildi. Söyle de millet ses görsün.
Evet, muhteşem sesiyle sahneye Ceren'i davet ediyoruz.
Ben söyleyebilirim isterseniz bu güzel sesimle. Ben çok ama açamadım bir de. Bunu düşün.
Yok yok, Ceren istiyor Zeyno.
Zeynep Sude'nin bence daha güzel sesi var.
Gerçekten bir tane şarkı var ya sarı saçlar
Zeynep Sude'nin bence daha güzel sesi var.
falan. Tamam benim anladım. Benim daha güzel sesim var.
Erim'in Ceren'i bozması.
Zeynep Sude'nin daha güzel sesi var.
Mehmet Erim'cim, Zeynep Sude'yi boş versin şimdi, videoya odaklan.
Ya söyledi işte.
Evet, o şarkı olabilir.
Mikrofonu çok güzel.
Evet.
Ceren örselendin kanka.
Bayram için.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım çözülmüyor.
Olabilir değil mi?
Ceren sesi de kötü dendi sen ölmedin.
Bayram için. Bayram için. Bak bayram için.
Arkadaşlar ben bu şarkıyı hiç dinlemedim. <laughs> Hiç de bilmiyorum.
Bayram için.
Bir Çukur'un bir bölümünde sadece bu şarkı çıkmıştı. Oradan az çok biliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. İstersen ben sana dinletebilirim güzel sesini Efe. Ay bu ne?
Yok sağ ol.
Yangınlar var. Alev alev yanıyor.
Bak gene o emoji var.
Sinsi emoji. Ay acaba şey mi bu?
O değil de böyle bir emoji yok ki.
Hani Tuğkan'ın bir şarkısı var ya, yeni çıktı böyle herkesin ağzına dolanıyor böyle. <laughs> Kusura bakma seni unutamadım diye.
Burada kusura bakmanın nasıl anladın bu emojilerle?
Alev alev yanıyor can kafesim kısmı var. Acaba onu mu anlatmaya çalışıyor? Ama bak şimdi şey kısmı var yani alev alev yanıyor can kafesim kısmı. O kısmını anladım.
Ha, o doğru.
Can kafes kalp oluşuyor işte yanıyor
Ay yanıyor.
Ama şu emojinin gel emojisi olduğunu biliyoruz.
alev alev falan.
Bir az önceki şeyden.
Ne olmuş? Bu gel emojisi miymiş? Oğlum böyle gel emojisi mi olur?
Geliyor bak şey vardı ya az önce.
Ha.
Ben bildim. Ben bildim.
Gel.
Ben bildim. Ben bildim.
Kibrit var.
Şey mi acaba? İkilemin bir sebebi var şarkısı mı?
Ben düşmüştüm ama <laughs> düşmüştüm. Düşmüştüm ya. Şey, kalbime kor yaktı falan olabilir mi?
Gel kibrit.
Bir şey diyeceğim ben de şey hani ikilemin bir
Kalp.
Ben anladım.
şarkısı var ya.
Buldum galiba.
Yanıyorsa söndürme.
Buldum galiba.
Ne?
Ya bu benden hayatım çıktı.
Ben anladım sadece.
Bu çok komik bana.
Ben anladım.
Sen ne anladın Mehmet Erim? Sen söyle bakalım.
Kalbime kibrit yaktım.
Söyleyemeyeceğim. Anladım ama söyleyemeyeceğim.
Aa, söyle bakalım sen ne anladın?
Biliyorum, şarkıda söyleyeceğim.
Şarkıda mı söyleyeceksin? İyi tamam.
Bak şimdi o diyecek kesin ki bu kalbi bana Zeynep'i gönder diyecek. Bak vallahi şuraya yazıyorum.
<laughs>
Gel kalbimi yak. Beni yak kendini yakar.
Yok yok ben buldum. Ben bir söyleyeyim mi cevabı?
Kendini yak. Öyle.
Ben de buldum.
Söyle.
Gel bir kibrit çak şu kalbim alev alev yansın.
Ha, şey, Murat Boz'un şarkısı. Adını bilen yazsın arkadaşlar. Hadi gel de bir kibrit çak.
Sen ne bulmuştun Mehmet Ali? Kibrit çak, şu kalbim alev alev yansın. Sana külle alev yansın. Bana elleri.
Bak ben de bildim bak.
Tamam ama söyleseydin tam bilmiş olacaktın, tamam bildin ama gene. Bu ne lan?
Ne ben biliyorum ama şarkıda söyleyeceğim.
Kafama sıkar giderim. Ediyor işte. Bu kadar basit.
Ben her şeyi biliyorum.
Kafama sıkar giderim Ahmet Kaya. Konu Ahmet Kaya olunca gerisi teferruattır. Şarkının %100 doğru olduğuna eminim. Kafama sıkar giderim. Öyle Ahmet Kaya'nın bir şarkısı var. Teşekkürler, iyi akşamlar. Bu kadar. Tamam anladık ki şarkıları biliyor ya.
Git bari videodan git Zeynep söyle.
Hayır, Ahmet Kaya derim.
Şarkıda söyleyeceğim ben.
Zeynep de öyle diyor. Cevaba bakalım. Alır başımı giderim ha. Öyle bir şey var ya TikTok'ta. <laughs>
Bakalım.
Evet şimdi gelecek müzik.
O değil, o değil. O başka bir şey. Hadi hadi. Aç sen.
Gideyim. Bak ben de bildim.
Oğlum sen nereden biliyorsun bu kadar şarkıyı? Kanki güzel piksel yalnız ha. <laughs> Oğlum bunda
Efe sen çıkınca elim türkü başlatıyor, bilmiyordun.
Ben biliyorum şarkıda söyleyeceğim. Ben biliyorum ben şarkıda.
Oğlum bu her şeyi biliyorum diyor. Doğru çıkıyor lan bunun dedikleri.
Evet. <laughs> Ben videoda iyiyim.
Oğlum bunda bayağı emoji var lan.
Abi bir şey diyeceğim. Ben bunu bir yerde gördüm, söyleyeyim mi? Bu arada çok sevdiğim bir şarkıdır.
Söyle.
Ya bizden zaten çıkmıyor çok fazla.
Ya dur bir de tahmin edelim. Şu şey... Bir dakika.
Çöl galiba bu.
Evet, Elif doğru yoldasın.
Bir dakika ha şey şu kafamda kentsel dönüşümler mi?
Evet, o 2'ye 10 kalanın. Çok severim. Kafamda kentsel dönüşüm.
Abi hadi şarkıyı yap.
Abla tamam sen söyleme bu sesle.
Kafamda kentsel dönüşümler diyorsunuz ama yağmur var, dalga var, güneş var.
O değil, o değil, o değil. Ezel felaket güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndürür kalbimi çöle. Gözünden akan yağmurlar döndürür çölleri sele. Teşekkürler.
Hadi ya.
Arkadaşlar
Ben bilemezmişim zaten.
Oymuş. Ben bu
Ben azıcık denemişim.
Ben biliyorum bunu.
şarkıyı ben görmüştüm bir ara o sandım.
çöllerden evet birazcık aklıma geldi ama
Değil mi Ceren? <laughs>
Ezel felaket.
Devam et. Bana mı geldi?
Hadi. Ne söylüyorum?
İnsan
Arkadaşlar bu arada Zeynep kuzenlerim beni ne kadar tanıyor videosunda hiçbir soruyu bilemedi ama burada tüm müzikleri biliyor yani.
Aa, ben bunu da biliyorum. Bunu da biliyorum. Bak ayı böyle yapıyor. Bu da evet'e uyuyor.
Evet uyuyor.
Bu da patron evet.
Ya bir şey söyleyeceğim. Efe hata etmişsin. Bizi değil Erim'i alacaktın konuk.
Bak bunlar da kamera çekiyor.
Biz ne yapıyoruz?
Hakikaten Erim'le video çekti. Oğlum sen nerede?
Ya şey bu ya. O iğrenç şarkı. Ben bu şarkıyı biliyorum ama hiç söyleyesim yok. Çok iğrenç bir şarkı çünkü benim için.
Bu en baştaki damat mı, patron mu, adam mı?
Smoking giyerim, uyurum, arıya aşığım, kameraya alınırım.
Ya.
<laughs> Arıya aşığım.
Ay, ben bunu da biliyorum.
Elif çok güzel yorumlamıyor mu?
Elif'in yorumlaması mükemmel.
Mükemmel yani gerçekten.
Kafayı yiyeceğim, ayı değil mi?
Şu en baştaki adam yerine mi, patron yerine mi, damat yerine mi geçiyor?
Bunu biliyorum.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Kamera falan var.
Damat galiba.
Kamera diye bir şarkı vardı. O aklıma geldi. O olabilir mi?
Hadi ya.
Simge'nin mi acaba? Hani Simge kamera diye bir şey vardı ya. Şarkılarla hiç aram yok bu arada arkadaşlar.
Onu diyorum işte ben de şarkıyı pek hatırlamıyorum ama kamerayı görünce
Neyse bir yandan.
ama tahmin edemedim ben kamera gördüm diye.
Açsana Efe.
Olabilir yani. Bilmiyorum.
Bir baksana kuzen.
Bakacağız şimdi. İlerliyor cevaba doğru.
Başka tahmin edemedim.
Kamera kamera.
Bak bildim.
Güzelmiş.
Bunu da biliyorum. Bunu da biliyorum. Bunu da biliyorum.
Evet oymuş Ceren. Kamera. Simge'nin kamerası. <laughs> Simge'nin kamerası da çok şey oldu.
Aynen doğruymuş. Ya benim.
Bu ne? Takvim.
Biliyorum bunu. Bak kimi dört bay bu tarafa gel diyor. Burada da ne yazıyor burada?
Orada yeni yazıyor.
Bir de ay ay var. Bir de burada patron var. Burada
Ne bu ya?
Kardeşim sağ ol. Kör değilim. Emojileri görüyorum yani. Anlatmana gerek yok.
Yine aynadan
öyle yapıyor. Biliyor.
yaptı. Hayır. O nokta.
Takvim var.
Dönmek mi? Ne? Ay gece.
İki tane ay var. Gene o adamdan var.
Ay, ay, takvim yaprak, ay takvim yaprak
Bu emoji ne anlama geliyor en sondaki?
Ben biliyorum.
Deli herhalde.
Deli.
Şimdi 20 ayın 24'ünde yaprak döküldüğünde geri dön, gece çıkınca falan filan öyle bir şarkı olması lazım.
Böyle bir şarkı var mı?
Efe aç sen bunu ya. Bu zor çıktı. Ben bunu bilemem.
Evet ya. Benim zaten
Diğerleri zaten bilemez ben.
Sonbahar gelince end olur diyor. <laughs> Sonbahar son yazın falan diyor herhalde ya.
<laughs>
Ya biraz daha mı düşünsek? Ama benden çıkmaya da bilir.
benim şarkılarla hiç aram yok zaten.
Çıkmaz benden. Benden çıkmıyorsa sizden.
Her neyse cevaba bakalım. Yok, bulamayacağız.
Bence Efe açsın.
Takvimde yaprak bitti, yeni aylar ekledim deli.
Biliyorum.
Takvimde yaprak bitti, yeni aylar ekledim deli gibi.
Evet bak. Bunu da biliyorum.
Oğlum Mehmet Erim sen nereden biliyorsun bu şarkıları?
Ne?
Evet biliyorum ya. He.
He. Tabii izliyorsun başka YouTube kanallarını. <laughs>
Onu da biliyorum. Başka
Bu ne?
biliyorum ben bunu.
Bu keltoş mu yoksa ay mı?
Açtın mı?
Evet açtım, takvimde yaprak bitti.
Bu var ya.
Yeni aylar ekledim deli gibi.
Ha.
Miş.
Aha, ha, tamam okey. Bu ne? Her şey bu şey mi? Ay Kızım diye bir şarkı var. O olabilir mi?
Olabilir. Ben nedense ilk baştakini keltoş diye yaptım.
Ay Kızım işte. Bence
Evet yani insanlara benziyor ama biliyorum.
Yalnız bir şey diyeceğim, bu çok zor değil mi ya? Yani zor derken anlaşılması zor. İki tane emoji var. Ben bilemem.
İki tane emoji var. Ben ilk baştakini keltoş diye şey yaptım, gördüm. Yani keltoş diye düşündüm.
Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Gel ben bunu biliyorum.
Evet, ay kızım olabilir ama. Neyse cevaba bakalım. Sizden bir cevap geliyor mu Ceren Elif?
Hadi.
Alo.
Benden cevap çıkmaz.
Elif.
Yani ben bir şey bulamadım açıkçası.
Elif.
Bir şey mi söyledin? Bir daha söylese ben de internet gidip geliyor.
Bu emojiyi diyorum, tahmin et. Cevabı açacağım. Zeynep diyor ay kızım diyor.
Ha dur. Dur.
Ay kızım, ay kızım.
Ay kızım. Bence o keltoş bir emoji ya.
Tamam bak ay kızım.
Ay kızım.
Ay kızım.
Bu ay mı?
Ben onu keltoş diye gördüm.
Ay kızım, ay kızım.
Efendim. <laughs>
Hadi ay kızım değil.
Ayı çıkmış. Ne bileyim ya ben bilmiyorum. Tamam. Cevabını sor.
<laughs> Ay kızım, ay.
Evet, ay kızımmış. Bu arada arkadaşlar Zeynep kuzenim beni ne kadar tanıyor videosunda hiçbir soruyu bilemedi ama buradaki tüm şarkı şeylerini bildi. Ona bravo yani. Zeynep için bir like atın.
Evet arkadaşlar
Aman aman aman. Aman.
Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar.
İyi ki bilemedik yani.
videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Videoma geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz kuzen.
Rica ederiz.
Açıklamadan hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.